Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli izleyicilerimiz. Yeni bir Ümmetin Renkleri programıyla daha karşınızdayız. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ümmetin her köşesini muhabbetle ve samimiyetle ele aldığımız Ümmetin Renkleri programımızda bugün çok kıymetli bir konuğumuz var. Muhammed Fatih Ustaosmanoğlu hocamızla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Allah razı olsun hocam. Biz de inşallah sizi programda konuk etmekten dolayı gerçekten çok memnunuz.
Ben e, mutlu oldum. Hani şerefül mekan bil mekin diyorlar. Şeref bulmaya geldik. Çünkü burada ümmete ait bir hizmet yapılıyor. Bunun bir parçası olabilirsek ne mutlu bize.
Allah razı olsun hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Ben hemen fazla vaktinizi de almadan programa başlamak istiyorum. İzleyicilerimizi de bekletmeden. Ve ilk soruyla başlamak istiyorum hocam. Siz takip ettiğimiz kadarıyla, bildiğimiz kadarıyla hocam İDDEF'le birçok seferde bulundunuz. Yurt dışında birçok çalışmanın içerisine dahil oldunuz. Bu bağlamda hocam yaptığınız gözlemler neticesinde İDDEF'in çalışma yürüttüğü ülkelere gittiğiniz ülkelerde insanların, Müslüman kardeşlerimizin durum hakkında ki gözlemlerinizi soracaktık hocam. Gerek Afrika'da de, gerek diğer ziyaretlerinizdeki Müslüman kardeşlerimizin durumu nasıldır hocam?
Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Cenab-ı Hak hamdolsun. Ee, tabii ki İslam dünyası e, maalesef e, özellikle Osmanlı'nın inkıtağından sonra, inkırazından sonra çok ciddi bir dağılma ve sahipsiz kalma süreci yaşadı. Ve bununla da kalmadı. Çok ciddi anlamda Batılılar tarafından işgal yaşandığı için ülkelerde kültürel bir erozyon, dini anlamda müthiş bir e, bir kayıp oluştu. Maalesef e, İslam dünyasında nereye gidersek gidelim hemen hemen hepsi bir diğerinin aynı gibi. Sadece farklar şöyle gerçekleşiyor. Hangi ülke tarafından sömürüldüyse o ülkenin ahlakı oraya daha çok yerleşmiş. Bunu özellikle Afrika ölçeğinde çok gördüm ben. Mesela İngilizlerin sömürdüğü ülkelerdeki altyapı, insan ilişkileri daha farklı. Fransızların sömürdüğü ülkelerdeki insan ilişkiler daha farklı, daha acımasız. Çünkü Fransızların karakteristik yapısı ülkede ne var ne yoksa hepsini almaktır. İngiliz daha uzun vadeli düşündüğü için altyapı, üst yapıyı kısmen de olsa itidalli bir seviyeye getirir ve daha uzun soluklu orada kalmak ister. Bu aynı zamanda e, dinsel ve e, ifade, lisan cihetinden de çok ciddi bir diplomasi açısından da, kültürel açıdan da bir dönüşümü de sağlamış oluyor.
Ee, İslam dünyasında şöyle bir şey var. Geçenlerde bir yerde okumuştum. Dünyada ortalama kırk yerde sıcak temas olduğundan bahsediyordu. Yani savaş ortamı. Maalesef bunların birçoğunun da İslam dünyasında olduğunu e, ifade etmişler yazıda. E, hakikaten e, özellikle İslam kelimesi ve imajı dünyada e, maalesef açlıkla, işte eğitimsizlikle, sefaletle, terörizmle bağdaştırılmak suretiyle hakkın önüne bir set çekilmek isteniyor. Ve ne hikmettir hani Yahudiler, Hristiyanlar haricinde bugün mesela Hindistan'da da Müslümanlara çok ciddi anlamda bir zulmün olduğunu görüyoruz. Çin'de, Mao, Rusya'da hiç fark etmiyor. Yani komünist olsun, ister Teoizm, Maoizm neyse artık hiç fark, Hinduizm, Sihizm, Hristiyanlık veyahut da Yahudilik fark etmiyor. Bunların tamamı e, birleşmişler. El küfrü mille vahide fehvasınca. E, Müslümanlara çok ciddi baskı var. Yani gördüğümüz bu İslam dünyasının maalesef sahipsiz olduğu ve sahip arayışında olduğu.
Peki hocam, tam bu noktada şunu da sormak istiyorum. Bizim bu anlamda üzerimize düşen sorumluluk tam olarak nedir? Şimdi biz biliyoruz çok ciddi sömürüler var, çok ciddi savaşlar, kıyımlar, yoksulluklar ve yoksunluklar var. Bir mazlumluk var ortada.
Evet, evet.
Bizim Müslümanlar olarak üzerimize düşen tam olarak nedir hocam? Biz neresindeyiz bu işin?
Ee, tabii peygamberi bir metot takip etmek gerekiyor. İslam ordularının fütuhatında gerçekleştirmiş oldukları şeyler. Ee, İslamiyet birçok yönlü e, anlamda bir gelişim sağlayan bir dindir. Mesela Uzak Doğu e, fetihlerden ziyade ticari yolla, ahlaki bir tavırla, Balkanlarda mesela yine Sufizmle İslamiyet'i kabul ettiklerini, aynı minvalde Afrika'da da bunu görüyoruz. E, İDDEF de tabii ki bu anlamda bir sufi yapılanmadır. E, bildiğimiz klasik manada yardım götüren değil, yardımla beraber orada bir inkişafın, e, yeniden bir hüviyetin oluşumunu sağlayan ve manevi bir atmosfere ve dinamiğe sahip bir yapıdır. E, Tekke, işte medrese, bununla beraber aşhanesi, bunlar hepsi bir kompleks oluşturuyor. Bunu sadece bir yapı içerisinde bina olarak düşünmeyin. Düşünce ve fikir açısından da bunu sağlamış olduğunu görüyoruz. Zaten Afrikalılar hani fakir ve gariban olmaları hasebiyle yine peygamberi metotta özellikle Mekke'nin fethinden sonra İslamiyet'in daha hızlı yayılabilmesi için peygamberin çok ciddi anlamda bir nakdi ve aynı yardımda bulunduğunu görüyoruz ki bunlara İslam tarihine müellefe-i kulüp, yani kalplerin İslam'a ısındırılması başlığı altında inceliyorlar. Çünkü men yu'ti fe ve yahkum, kim verirse o hükmeder. El insan abedül ihsan, İnsan kendisine yapılan iyiliğin kölesidir manasında. Tabii ki buradaki kölelik bizim Avrupalıların anladığı manada bir kölelik değil. İhsan Kulun Allah'ın kendisine vermiş olduğu şeyi diğer kullara ulaştırmasıdır. Biz sadece vasıtayız, aradan çekileceğiz. Onlar direkt Allah'la karşı karşıya teşekkürlerini Mevla'ya yapmış olacaklar. Bu anlayış üzerinde eğer gidilirse Afrika kıtasında çok ciddi yol alınacağını düşünüyorum ki zaten alınıyor da. Bir de ben şunu gördüm. İlk on yıl daha çok maddi planda bir yatırım vardı. İkinci on yılda özellikle son süreçlerde daha çok medrese açıldığını, talebe istihdamı, hoca istihdamı yapıldığını görüyorum. Dünyada en kaliteli ham madde, la teşbih ve la temsil, hani madde ciheti olarak söyleyecek olursak insandır. İnsan ne kadar işlenirse o kadar kaliteli hale geliyor. Bunun esmer olması, siyah olması, Afrikalı olması, Arap olması, Batılı olmasının hiçbir kıymeti yok. Ki Batı tarihine baktığımız zaman bugün dünyaya hükmeden insanların bundan birkaç yüzyıl önce ahırlarda yaşadıklarını sefil ve pislik içerisinde görüyoruz. Ama çalışmak, gayret etmek, dedim ya, İslam dünyasını ayağa kaldıracak bir akla ihtiyaç var. Bu akla doğru bir gidiş var. Yani bu öyle bir şey ki tabii zamanla zemin onu oluşturduğu için kendi içinden zaten bu fışkıracaktır.
Ben tam bu noktada şuna gelmek istiyorum hocam. Burada insandan bahsettik. İnsanın yetişmesinden e, esasen manevi bir kalkınmadan bahsediyoruz.
Evet.
İlmi bir kalkınmadan bahsediyoruz.
Tabii.
Tam bu noktada siz de yıllardır hocam e, biliyoruz ilim ve irşat çalışmalarının içerisinde bulunuyorsunuz. Birçok talebe medrese kültürünü çok iyi biliyor, bildiğinizi biliyoruz hocam.
Estağfurullah.
E, bu noktada İDDEF'le gerçekleştirmiş olduğunuz yurt dışı ziyaretlerinde, İDDEF'in gerçekleştirmiş olduğu ilim ve irşat çalışmalarında yerinde gördünüz.
Hı hı.
Talebelerle hemhal oldunuz yurt dışında. E, bu eğitim seferberliği anlamında bize biraz bilgi verebilir misiniz? İDDEF'in e, gerçekleştirmiş olduğu eğitim seferberliği hakkında.
Tabii tabii. <clears throat> Yani bir defa e, hani bizim menhecimiz Peygamber Efendimiz olduğu için Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine hicretinde ilk yaptığı şeylerden bir tanesi de mescit ve mescidin yanında bir Ashab-ı Suffe e, külliyesi oluşturmak. Orada sahabeleri yetiştirerek dünyanın her yerine yollamış olmak. İsmailağa ölçeğinde de bunu, Mahmud Efendi ölçeğinde de görüyoruz. Orada ilk yapmış olduğu şey cami içerisinde ve daha sonra da medrese yapılanmasıyla Türkiye'nin ve dünyanın çeşitli yerlerine hocalar yollamış olması. E, İDDEF'in bu manada da Afrika'yı özgürleştirebilmek için, yani sadece maddi planda insanları özgürleştiremezsiniz. Çünkü insan diğer insanın belki kölesi olmaktan çıkar ama cebindeki paranın, maddenin kölesi olmaya evrilebilir. Afrika'da buna çok müsait. E, fakat bu manada bir çalışma ve bir gayret oradaki insan kalitesini değiştirecektir. Bir de ben şunu görüyorum. Hakikaten e, medreseli Afrikalı talebelerin ahlaki yapılarıyla onların sükuneti, e, imani kavilikleri ki bir namaz kılışları, hakikaten dayanıklılıkları bizim buradaki konforlu <laughs> İslami hayatımızdan çok daha üst seviyede olduğunu da görüyoruz. Aynı şekilde Batı'da eğitim almış veyahut oradaki kolejlerde okuyan diğer Afrikalı çocuklarda mesela o ahlak yok.
Bunlarda daha böyle bir e, İslami bir tavır var. Yüzleri siyah belki ama hakikaten o yüz içerisinden arka planda böyle manevi bir beyazlık fışkırıyor. Böyle de bir güzellik var. E, gerçekten e, çok önemli bir şey. Köylerden topladıklarını gördük. Oradaki çocuklar gerçekten çok fakirler. Hatta geldikleri medreseler belki de evlerinden çok daha konforlu. Ama takdir edersiniz ki eğitim olayı birkaç yüzyıllık, yani çok çok uzun vadeli getirisi olan bir şeydir. Bugün hemen meyvesini alamazsınız. Ama takdir edip inanalım ki bundan on yıl sonra, yirmi yıl sonra Afrika çok daha farklı bir e, şeye gelebilir, seviyeye gelebilir İslami cihetten.
İnşallah.
Gelebilir ki geleceğine de inanıyoruz. Çünkü e, bir de şöyle bir şey var. Bu bir, bir metottur. Şimdi daha böyle belki basit düzeyli gidiliyor. Sadece belki hafızlar yetiştiriliyor, kısmi Arapçalar. Ama bu peyderpey. Yani aşağıdan insan kalitesi yekün ne kadar artarsa üzerine o kadar koyabiliyorsunuz. Tahmin ediyorum gelecek süreçlerde de İslami ilimleri daha derin anlamda okutacak medreseler de inşa edilecek ve zaten Afrika kendi kendine yetecek hale gelecek.
E, İnşallah hocam. Biz de bu niyazla, bu dua ile birlikte inşallah programımızı sürdüreceğiz. Bu arada tam dediğiniz şeye istinaden geçenlerde e, İDDEF İcra Kurulu Başkanımız Mehmet Turan hocamızla da Taşeron hocamızla da yaptığımız programlarda Afrika'nın bazı ülkelerinde Burkina Faso'dur, işte e, Tanzanya'da sanırım planlanıyor. Yüksek ihtisas külliyeleri açılması planlanıyormuş. Sanırım söylediğiniz o adıma da yavaş yavaş geçiliyor.
Evet, kesinlikle.
İnşallah Rabbim e, bu çalışmaları daha da bereketlendirir ve sizin de demin bahsettiğiniz gibi Afrika'nın manevi çehresi e, ilimle birlikte, eğitimle birlikte e, yükselir ve değişir diyoruz. Programımızda çok kısa bir araya gideceğiz hocam. E, izleyicilerimiz için hazırladığımız bir V T R'miz var. Sizin daha önce gerçekleştirmiş olduğunuz yurt dışı ziyaretleriyle alakalı. Hep birlikte kıymetli izleyicilerimiz için hazırladığımız V T R'yi izliyoruz.
Camiyi yapabilirsiniz ve buna benzer büyük binalar, medreseler de inşa edebilirsiniz. Ama bu cami veya medreseler iş yapmaz. İşi insan yapar. Yani merkezde insan vardır. Temel hedef insandır.
Allahu Teala ayeti kerimesinde Allah'ın ipine sımsıkı sarılın ve asla ayrılığa düşmeyin buyuruyor.
Allahu Teala buyuruyor ki sizler birbirinize düşman olan insanlardınız. Allahu Teala kalplerinizi birbirinize ısındırmak suretiyle sizleri kardeş kıldı. Dolayısıyla la fadle li arabin ve la acemin ve la acebin ala arabin illa bit takva. Ne Arap'ın Arap olmayana, ne Arap olmayanın Arap'a üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak İslam ile, takva iledir. Ve sabikum bil hayrat. Allahü Teala hayırda yarışın buyuruyor. Dolayısıyla Türkiye'deki kardeşleriniz de Allah'ın bu emrine, çağrısına kulak vermek suretiyle kendi biriktirmiş oldukları paralardan, ayırmış oldukları mallardan siz kıymetli kardeşlerimize gönderiyorlar ki bu dünyada Allah'ın dini olan İslam kardeşliği pekişsin ve muhabbetle birlikte yarın ahirette müminler birbirlerine şefaatçi olsunlar. Allahü Teala kalplerimizi, daha doğrusu nasıl ki bedenlerimizi birbirine yakınlaştırıyor, ta uzaklardan Türkiye'den size selam yollayan, size bu hususta yardım yollayan, size sevgisini yollayan, sizi kucaklayan kardeşlerimizin de ruhlarıyla siz ta Gine'deki olan bu kardeşlerimizin de ruhlarını birleştirsin inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Evet kıymetli izleyicilerimiz, hep birlikte V T R'mizi izledik ve programımıza kaldığımız yerden Muhammed Fatih Ustaosmanoğlu hocamızla birlikte devam ediyoruz İnşallah. Hocam direkt devam edelim. Sohbet çok güzeldi. Çok derin bir sohbet, güzel bir sohbetti. Ee, ve şöyle devam edelim hocam. Eğitimi konuştuk, Müslüman kardeşlerimizin durumunu konuştuk ee, ve diğer çalışmalara gelmek istiyorum yavaş yavaş. Sizin gerçekleştirdiğiniz bu yurt dışı temaslarında İDDEF'le birlikte yaptığınız gözlemlerde bildiğimiz kadarıyla su kuyuları, imarethaneler, medrese çalışmaları ve çok daha fazlasına şahitlik ettiniz.
Evet.
İDDEF birçok çalışma gerçekleştiriyor yurt dışında, Afrika'da, Balkanlar'da, Orta Asya'da. Bu çalışmaların, bu yapılan faaliyetlerin oradaki Müslüman kardeşlerimiz üzerine nasıl bir etkisi var? Yaptığınız gözlemler neticesinde neler söyleyebilirsiniz hocam?
Evet. Şimdi e, Osmanlı dedemizden hani ele alacak olursak e, zaten e, bizim dedemiz, ecdadımızdan bize yadigar kalan bir anlayış var.
Osmanlı işgal etmez, imar eder, fetheder. Fethin anlayışı da budur. Fethi açmak demektir. Tabii ki mesele toprakları açmak, kaleleri veyahut da şehirleri, ülkeleri fethetmek değil, insanları fethetmektir. Şimdi bu türlü çalışmalar, yapılanmalar hiçbir karşılık olmadan. Bakın Batı, biz İDDEF'le Somali'ye de gitmiştik. Beni çok şaşırttı mesela. Orada böyle şey gördüm, konteynerler var. Havalimanının çevresinde var. Havalimanı hatta daha evvel öyleymiş. Dedim ki niye böyle? Dediler ki İngilizler konteyner getirip koyuyorlar ama yarın öbür gün bir karışıklık olduğu vakit adam pırıl pırıltını toplayıp gidecek. Fakat işte Türkiye devletin oradaki havalimanı veyahut da İDDEF'in mesela yapmış olduğu medreseler kalıcı şeyler. Yani onu tuğlasını alıp gidemezsiniz. Evet. Kuyuyu alıp çalamazsınız. Dolayısıyla halk en nihayetinde belki ilk başlarda böyle şey gözüküyor. Ya işte bunlar alıştılar filan. Öyle görmemek gerekiyor. Çünkü dediğim gibi yani bu şeye benzer. Afrika'da da böyle bir anlayış var. Mesela suyun kalitesine ulaşmak için daha derine gitmeniz lazım. Yani yetmiş seksen metreye varıncaya kadar bir sondaj. Şimdi orada saf gerçek Afrika'yı idare edecek, orada İslami, ahlaki ve dini cihetten Batı'nın sömürgesine karşı diyelim orada mobilize olabilecek bir kadroyu oluşturabilmek için belki bir on sene daha geçmesi gerekiyor. İşte bu türlü hizmetler hiçbir karşılık beklemeden fisebillah verilen bunlar hem Türkiye'mize karşı olan muhabbeti, Osmanlı'ya karşı olan muhabbeti, oradaki gençlerin işte sarıkları, cübbeleri, Türk bayrağının orada dalgalanması. Tabii mesele milliyetçilik değil ama bunlar hepsi bir remzdir. Yani hepsi bir manaya işaret eder. Bunu Batılılar çok iyi yapıyorlar. Dolayısıyla biz de bunlar üzerinden oradaki insanların dönüşümünü sağlamak için bu türlü araçlara ihtiyacımız var. Kaldı ki insani ve beşeri bir münasebet gereği de zaten o insanlara el uzatmak gerekiyor. Ama dediğim gibi bizim farkımız karşılık olmadan ve bunlar kalıcı yatırımlar. Aynı zamanda insanlara bir metot öğretiyorsunuz böylelikle. Yani o binaların inşa edilmesi bir model ortaya çıkıyor ve orada bir hareket başlıyor, bir medeniyet oluşuyor. Çünkü gittiğimiz yerlerde, köylerde su yok, ev yok, elektrik yok, yol yok, hiçbir şey yok. Yani bu insanlar nasıl yaşıyorlar, <laughs> nereden besleniyorlar? İnsan hakikaten çok şaşırıyor.
Evet.
Ama bu türlü imaretler bir medeniyet ki zaten bu böyledir yani. Bu yavaş yavaş oluşur. Çok basit gözükebilir dediğim gibi ama bunun altyapısı aşağıya ve yukarı ve yana doğru açılımında ileriye yönelik müthiş bir ataktır yani.
Elhamdülillah inşallah bu bize İslam dünyasına ciddi kazanımlar getirecektir diye düşünüyoruz hocam.
Hiç şüphesiz.
Bir de bildiğim kadarıyla, daha doğrusu sizin de sanırım Burkina Faso'ya bir ziyaretiniz vardı. Oradaki açılışlara vesaire katılmıştınız.
Ya inanın yorulduk. O kadar çok ima Allah şahit. Zaten çok paket bir programdı. Sıkıştırılmış. Ya oraya git oraya git artık yeter dedik. Yani medrese açmaktan yorulduk.
Ama inşallah yine de biz yorulalım.
Cami, medrese. Yok tabii ki güzel yorgunluklar bunlar.
Evet, evet doğru söylüyorsunuz hocam.
Yani e, ki insan yani şöyle bir şey de var. Şimdi Gerçekten bundan bir menfaatlenmek talep edilse insan yoğunluğunun olduğu, para sirkülasyonunun olduğu yerde bu işleri yaparsınız. Bir pazar kurarsınız.
Tabii doğru. Doğru.
Yani böyle hiç kimsenin gitmediği, kimsenin uğramayacağı bir yere gidip karşılıksız bir yatırım yapmak hem risk Afrika gibi yerde hem de büyük bir özveri.
Evet.
Anlıyoruz ki burada başka bir anlayış var yani.
Bir de hocam şöyle bir konu var. Mesela izleyicilerimiz bunu bilmeyebilir tabii ki veya işte Afrika'ya gidenler bilebilir belki. Ee, gidilen yerler, gidilen köyler normal insanın normal araçlarla ulaşabileceği yerler de değil.
Mümkün değil.
Yani bu e, evet.
Eskort eşliğinde gittik biz. Arkalı önlü silahlı adamlar, hatta bir ara otobüsümüz bir yerden geçemedi. İndik aşağı, adamlar etrafımız böyle üç yüz altmış derece bir açıyla sardılar. Silahlarla bekliyorlar. <laughs> Ne oluyor filan dedik. Ya böyle bir atmosferde çalışılıyor yani.
Ama elhamdülillah bereketi her şeye değiyor.
Hiç şüphesiz. E, koruyan Mevla yani.
Paylaşmak, evet, elhamdülillah hocam.
Allah-u Teala koruyor.
Hocam son olarak da programın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Muhabbet de çok güzel gidiyor. İnşallah başka zamanlarda da program yaparız sizinle müsait olursanız.
İnşallah.
Şimdiden burada da biraz ahitleşmiş oluruz belki.
Estağfurullah. Teveccühünüz.
Ben şunu da merak ediyorum hocam. E, Seferleri konuştuk, çalışmaları konuştuk, bölgedeki izlenimlerinizi konuştuk ama bir de hatıra dinlesek sizlerden. Bu e, yapmış olduğunuz e, ziyaretlerden, seferlerden, çalışmalardan en unutamam dediğiniz bir hatıranızı, bir hikayenizi sizden dinlemek istiyoruz hocam.
Yani e, en unutamam hatıra olarak değil de böyle çok hızlandırılmış bir süreç olduğu için çok böyle hani derine inemiyoruz ama birkaç bir şey var. Mesela bir tanesi e, Muhammed Taşören Hoca ile e, diğer bir arkadaş daha vardı. Üçümüz Gine'ye gitmiştik. Orada külliyede kaldık. Tabii ki biz hani insan tabii o yorgunlukla beraber böyle bir şey arıyor. Yani konforlu bir yatak arıyor, işte bir duş arıyor filan. Dedi ki e, Muhammed Hoca, hayır dedi, biz medresede kalacağız. Talebelerin yattığı yerde yastık getirdiler, minder getirdiler. Ki Ramazan-ı Şerif'ti ama oruç tuttuk, o açlıkla beraber mesela onu hiç unutamıyorum. Böyle bir çile gibi gözüküyor ama orada onu anlayamıyorsunuz. Türkiye'ye döndüğümüz zaman az da olsa, çok az da olsa yani oradaki insanların oradaki hayat standartlarını görmüş olmak, ben de buraya döndüğümdeki talebelerin veyahut da hocaların nasıl bir konforlu eğitimden geçtiğini e, hakikaten hissettirdi bana. Bir de en son geçenlerde Kenya'ya gitmiştik. Böyle ufak bir taksi var, e, sivil bir taksi. Bir genç bir delikanlı bizi taşıyor. Aynalık olduğu yerde de böyle haç ve işte Hazreti İsa'nın figürleri falan koymuş, ikonlar falan. E, konuştuk. Hatta bizim buradaki Engin arkadaş dedi ki ona niye Hristiyansın? Çok acınaklı bir ifade oldu ama dedi ki e, çünkü dedi Hristiyanlarda para var dedi. Ben o yüzden Hristiyanım deyince böyle hem içim parçalandı hem üzüldüm. E, ama aynı zamanda oradaki insanların işte ta başından beri konuştuğum şey var ya, çok kısa süreli olarak dönüşümlerini Artık gerekirse büyüklerin dediği gibi dinimizi parayla satın alacağız. İşte müellefe kulüp budur. Bunda herhangi bir ayıp da yoktur. Çünkü dünyalık bir karşılık yok. Hani İDDEF'in meşhur bir sloganı var Efendi Hazretleri'nin. İnsanların yapılacak, insanlara yapılacak en büyük iyilik onların ahiretini düşünmektir. Ahiretini satın almaktır. Ee, onun dışında belki hatıralar çok ama işte en son mesela yine Kenya'da e, orada bir Mevlid-i Şerif'e katıldık mesela. Saatler süren bir şeydi. Hayatta mesela tecrübe edeceğim bir şey değil. Yine İDDEF'in vasıtasıyla oldu. Orada bir otağı kurulmuş, bir divan. Yüzlerce, binlerce insan bir araya gelmişler. Ee, o zikir öncesinde böyle bir geçiş töreni falan sağlıyorlar. İşte önce gençler gidiyor, ilahiler söylüyor, ellerine kılıçlar. Sonra yaşlılar geliyor, ellerine bastonlar, bayraklar. Bu mesela çok farklı bir e, hava oluştu.
Atmosfer.
Tabii tabii çok şaşırmıştık yani.
Bu söylediğiniz şeye istinaden şunu diyebilir miyiz hocam belki? Onlar zamanında geldikleri bu topraklarda zulümle abad olmaya çalıştılar insanların ruhlarına karşı falan ama biz ilimle tekrar e, tebliğ, tedris ve tasavvuf metoduyla birlikte inşallah e, ileriki dönemlerde bu insanları kazanacağız. Bu insanların ahiretine belki vesile olmaya çalışacağız. Buna gayret edeceğiz diyebilir miyiz?
Hiç şüphesiz zaten e, Afrika'da şu an siyasi politik açıdan sürekli dikkat ederseniz gün be gün böyle e, evet Afrika e, asker ölçeğinde sürekli ihtilaller falan gerçekleştiriyor.
Gelişmeler oluyor.
Bunlar bir takım ataklar ama yani su bendi patlamış vaziyette. Yani öne çıkacak olan çerçöpü yuvarlar götürür. Ki zaten Türkiye'nin bu anlamdaki açılımı da Afrika yılı ilan edildi. Türkiye'nin işte elçilikleri orada sayısı da çok yukarı çıkartılmış oldu. Bunlar bizim için çok önemli şeyler. Ee, gerçekten dünyayı idare edebilmek için dünyanın arka bahçesi Afrika'dır. Bugün dünyada yirmi altı tane zengin varsa işte bunlar üç nokta küsür milyar insana denk. Mesela bugün Fransa'nın, belki konu başka bir yere gidiyor ama e, hiç karşılıksız Afrika'dan beş yüz milyar dolar yıllık getirisi varmış. Yani en ufak bir şey çakmadan yapıyor bunu. Bunlar süper güç ülkeler, işte bunlar medeni ülkeler diyoruz. Hiç alakası yok. Ee, Sultan Abdülhamit Han Hazretleri'nin e, o Osmanlı'nın son sürecinde mesela petrolün bulunma macerasında alalım edelim Batılılar gibi hayır diyor. Yani o topraktan ne çıkarsa o, o yöre halkına ait bir şeydir. Bunlar kısa vadeli şeyler değil ama uzun vadeli şeyler. Biz bunu yirmi yıl sonra, otuz yıl sonra göreceğiz. İnşallah.
Muhabbetle birlikte insanlığa hizmetle gönülleri kazanmaya devam edeceğiz inşallah.
Hiç şüphesiz ki öyle de olacak Allah'ın izniyle.
O düsturla inşallah. Programımızda tekraren söylemiş olayım hocam. Sizi ağırlamaktan dolayı çok mutlu olduk.
Estağfurullah. Ben mutlu oldum. Teşekkür ederim.
İnşallah bir sonraki programlarda görüşürüz.
Şeref duydum.
E, kıymetli izleyicilerimiz için de şunu söyleyelim.
İnşallah.
Bugünkü programımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bizleri takip etmeye, bizleri izlemeye devam etmenizi rica ediyoruz. Bir kusurumuz olduysa, sürçülisan ettiysek affola. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.